Hey selam millet, ben 15AN. Yepyeni bir Minecraft BoxPvP sunucusu kurdum ve seni de bu maceraya davet ediyorum. Sunucuya girdiğin an seni yepyeni bir lobi karşılıyor. Başlangıçta eline bir starter kit veriliyor ve ardından Warp bölgesi üzerinden bölgeye ışınlanabiliyorsun. Ama dur, daha bitmedi. Gelişmek için jetonlar gerekiyor. Bu jetonları kazanmak sandığın kadar kolay değil. Madenleri kaz, köylülerle takas yap ve jetonları topla. Jetonlarla birlikte daha güçlü eşyalar elde edebiliyor ve kendini PvP'ye hazırlayabiliyorsun. İşin en güzel kısmı mı? Sunucuda Spider-Man, Thanos gibi özel karakterler var. Her birinin kendine ait kitleri ve bölgeleri var. Onları bul, güçlerini kazan. End ve Nether bölgeleri açık. Daha fazla kaynak, daha fazla ödül seni bekliyor. İyice geliştikten sonra arenaya çık ve PvP savaşlarına katıl. Kazandıkça liderlik tablosunda ismin görünür hale geliyor. Ne kadar güçlü olduğunu herkes biliyor. Ve tabii ki AFK bölgesi, güvenli bölge, günlük ödüller gibi ekstra sistemler de seni her gün gelişmeye teşvik ediyor. Unutmadan bu sunucu Minecraft 1.19.3 ve üzerindeki tüm sürümlerle uyumlu. Yani hangi sürümde olursan ol sunucuma katılabilirsin. Her gün canlı yayınlarda bu sunucuda olacağım. Gel birlikte oynayalım, savaşalım ve eğlenelim. IP ve detaylar açıklamada. 15 ayın sunucusu seni bekliyor.